Herkese merhaba öğretmenler. Bugün sizlerle birlikte dün Halis Efe güzel bir oyun videosu attı. Futbol Goal Kick Simulator. Bugün o videonun aynısını atacağım sizlerle birlikte. Eğer bu oyunun amacını bilmiyorsanız Halis Efe'den izleyebilirsiniz. Zaten bir önceki videomuzda etiketlemiştim. Bugün yanımda Halis Efe yok maalesef ama yarın falan belki gelebilir. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar şu an bendeki toplar bunlar. Ben kaya topuyla oynuyorum. Ama plajla da oynayabilirim. Bakalım çıkma oranlarına bir. O zaman arkadaşlar şimdi güneş topuyla oynayalım bir. Aynen abi, güneş topuyla oynayacağım. Şimdi gücüm bayağı çok arkadaşlar. Şunu ben şeye ışınlanalım. Böyle roket gemisine kadar açtım. Plaja ışınlanalım. Oradan gol atabilir miyiz? Bakalım hemen. Koş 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 koş. Evet, şimdi şu 100 vuracağız. 98.5 vurdum. Bakalım girecek mi? Girecek gibi ve giriyor. O zaman arkadaşlar roket gemisine gidelim hemen. Bas gaza aşkım, bas gaza. Şu mor şeylerden bu arada Halis Efe videosunda demiş zaten, mor şeylerden vurunca mücevher geliyor arkadaşlar. Bu videoda bol bol kutu açılımı da yapacağız. Bu arada şurası kaç şeymiş? Milyonmuş. 70 milyon. Arkadaşlar aslında ben burayı açmıştım ama Rebirth kazıklandım yine. Roket gemisi çok diye bir şey diyor. Bizim için çok değil. Bakalım bir yüzle vuruyorum. Sekecek mi? Sekerse yapamayabiliriz. Sekti be. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi o zaman biraz kendimizi geliştirelim. Oha, 29 milyonum varmış. Yuh lan, o kadar çabuk. Uf, arkadaşlar bu arada bu mor halkadan şu an olacaktır. Çünkü bu güçlendirilmiş bir halka bu arada. Arkadaşlar altın sayıma bakın, 74 milyon oldu. 272 binde şeyim var. Hemen şu 70 milyonu buraya açalım. 142 binle de kutularız. Şuradan. Uy. Uy. Düştüm. Uy. <laughs> Çok eğlenceli arkadaşlar. Burada bir obi yapıyoruz. Bu arada dünkü slide şey yani kaydığımız videoya 2 like 3 like gelmişti. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi 2 like falan gelirse çok mutlu oluyorum. 2-3 like. Bir like kendim atmıyorum, öyle sanmayın. Kendim atsam zaten 100 like olur. Oha lan, orası 450 milyon mu? Mars mı burası, ne? Ne ki? Açmak için satına 250 milyon, orası 450 milyon. Ne fark ediyor? Ne fark ediyor yani? Şimdi buradan ay çok diyor. Bakalım <laughs> buradan vurabilecek miyiz? Bence vururuz arkadaşlar. Vururuz gibi geliyor bana. Bu arada Halis Efe de 6 abone oldu. Bunu da söyleyelim. Onu sevmiyormuş gibi. Oğlum ta çölden sekiyor ya. Vuramayız gibi.
Aga be. Arkadaşlar gördünüz mü? Giriyordu. Şuradan bir 97 1 vurdum. Bakalım girmiş mi? Oha giriyor lan az daha. 99 2 vurduk. Bence bu girer arkadaşlar. Yani girmesi lazım. Bu arada Robux satın alıp şuradan şey yapalım. O zaman arkadaşlar şimdi 6 milyonumuz var. Şurada bir ışınlanalım. 2 milyona hız mı alsam? Yok, hız önemli değil. 42K, 26K, 48K oldu bak hemen. Hemen zam, hemen zam. Ha, zam. Hemen zamla. Hemen. Burası bakkaldan da zamlı ya. Şimdi park sandığı açalım mı? Park sandığı bize işlemez. 9K abi. Uzay sandığı 9 milyonmuş. Ay sandığını açtık ama ay sandığını açamayacağımız için kaç milyonu bakayım bir. 19 milyon. Ha 15 milyon. O diğer 12 milyon. Abi o zaman şuradan 800 kat mı açalım? Aynen abi şuradan 800 kat 2-3 tane açarız. Abi basıyorum. Bas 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 bas. Oha efsanevi geldi arkadaşlar. İlk açışımızda efsanevi geldi. Budur be. Bir tane daha efsanevi çıkar mı ki? Hemen o zaman topumuzu takalım ama biraz daha açalım. Namlu geldi. Efsanevi. Helsefe'de de bir tane duba vardı. Bu ne? Top topu. Top topu ne lan? Top topu. Top topa gitmiş. Arkadaş olmuş. Yine top topu çıktı. Eymen Eymeni. Evet şimdi o zaman bir efsanevi topumuzda vuruş deneyelim. Belki oradan olur. Bu arada kalan paramızla da şey yapalım mı? Efsanevi alalım da bir. Bu arada oranı kaç lan? Bunun oranına bakmadık. Koş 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 koş. Oranı kaçmış? 3.1. Oha. Diğerinin çıkma oranı çok daha iyi bak. Ya, en iyi efsanevi çıkmış olabilir arkadaşlar. Oğlum buradakiler de iyiymiş lan. Ama efsanevi iyiydi. Şimdi şuraya bir ışınlanalım. 2 milyon hız diyor. Şunları bir harcayayım. 2 milyon kalırsa geriye onu alırım diyecektim. Hop hop. Money. Şuradan. Abi 2 milyon kaldı ki. Neyse o zaman şunları harcayacağız hepsini arkadaşlar. Şu an bayağı bir yaptığım için fullleyelim abi. Gemisine. Bence ayda da olabilir yani. Ay'a çıkacağım şimdi. Roket gemisi de çok diyor ama roket gemisinin burasına vurabilir miyiz mesela bir efsanevimizle? Heh, efsaneviyle. Oğlum bu top değil ki, varil. Vallahi giriyordu ha. 95.
Girer gibi. Arkadaşlar girdi. O zaman koş koş koş. 2,5 mu diyecek? Bakın arkadaşlar sol altta. Sol alt değil hatta sol ortada. 276 bin mücevher diyor onun altında. Ay çok diye bir yazı var ama bizi işlemez. Ben illa vuracağım efsanevimle. 100 vurdum bu arada. Sekecek yani ama arkadaşlar efsanevi bir tık daha iyi derken çarptı, uçtu. O zaman çok vurmamak gerekiyor aslında. 94 vurdum. Şimdi şuralarda bir yerde sekse giremiyor. Olsun, canı sağ olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle bir gidelim. 500'lük sandık açalım mı? Ah, mor şey gitti. Işınlanalım şuraya, biraz daha sandık açalım. 9 milyona uzay sandığı varmış aslında. Aslında iyi şeyler çıkıyor ama şu sarılıyı pek beğenmedim. O çıkarsa şimdi boşuna vermiş olacağız da. Zaten para bize bitmez abi. Bas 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 bas. Bakın bu çıktı işte. Dedim. Sıradan çıktı. 46.95. Neyse bir tane şunu açalım diyecektim. Ona paramız yeter de. Onu almak istemiyorum ya. Şunlardan açalım. Ay sandığı 15 milyon bu arada. Hadi o zaman arkadaşlar 15 milyon biriktirip bir şey daha açalım. Bu arada buradan kaç vurun? Oğlum buradan kaç milyon veriyor? Bir dakika bakayım bir. Oha lan 100 lira veriyor. Mor halkayı kaçırmam bu sefer. Tarali darali mücevherimiz de çoğaldı. Evet 300 ne lan? 300'den mi vuruyoruz burada? 300 girecek diyor herhalde. Bu arada şurada bir tane kart açılımı var arkadaşlar. Ben onu açmadım. Açalım hadi. Ya açtım ama yani en iyi diye biri çıktı. Ben sevmiyorum. Şunu açalım. Oha Nick çıktı. Ne yapıyoruz bunu da bilmiyorum. Satasım geliyor hep. Evet Nick sen ne yapıyorsun? Bizim yerimize topa vuruyor bu. Kardeşim ben vurabiliyorum yalnız yani. Seni bir çıkartalım biz. Sat lan. Çıkartıp satıyoruz. Lan. Oğlum ben bunu sevmedim. <laughs> Nick'i sevmedim. Abi çölden vurabiliyoruz galiba. Oha ben bu piramidi almamışım. 50 bin. Alalım, bizde para bitmez. Zenginiz nasıl olsa zenginiz. Money. 8 dakikada bitiririz. 10 dakikada bitiririz işte. Lan lan. Oğlum bu nedir lan? Lan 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 bu nedir lan? Abi şimdi şuranın üstüne vuralım. Büyük piramit çok diyor. Bak bizi işlemez. 99 da vuracağım girecek bak. Tekte girdi abi al. Şimdi vuruyoruz bakalım giriyor mu? Girdi. Yine girdi ya. Hani şey yapmazdı çoktu. Girdi. Çok basit abi. Şimdi şunun üstüne çıkabilir miyiz ki? Çık diyorsunuz biliyorum da. Çıkılmıyor ya. Oğlum daha demin nasıl şunu? Aman aman. Oğlum burası çoktur lan.
Öyle bir şey var mıydı? Anam anam, sıkıştım sıkıştım. Kurtar diye bir şey yazıyor bu arada. Ne? Elmas alıyoruz galiba. Evet, ben almışım. 1500 mücevher. Bunu da kurtaralım. Bunun için 4 dakika var. Şuraları ağaç evden vuralım mı arkadaşlar? Ağaç ev açmışım ben önceden. Aa, açmamışım lan. Oğlum buraları niye açmadım ben? Onu kaymış. Tak. Çık bakayım çocuğum. Çık bakayım. Darali. Düştük. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Zaten çok uzun video çekmiyorum. Şuradan da bir şut çekeyim bu arada. Dok. Neyse. 20 334 damızlıktan atmışlar. Neyse. Bu video buraya kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugün halsefesiz kendi başıma bir futbol videosu çektim. Devamlı gelmesini istiyorsanız like'ları ve aboneleri gömçürün. Bu kimin Halis Efe mi bu? Neyse, hadi bay bay.